Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalı daha yeni açtım. Ve ben aslında Azeriyim. Ancak beni daha iyi anlayın diye Türkçe konuşmaya karar verdim. Umarım bu kararımı beğenmişsinizdir. Bunu yorumlar bölümüne iletirseniz çok sevinirim. Ben bu kanalda tarihi, Türkleri, devletlerin tarihini, savaşların tarihini, büyük eden insanların tarihini ve yani tarihe bağlı ne varsa hepsini size iletebileceğim şekilde ve en iyi şekilde inşallah ileteceğim. Ve ben ilk olarak hepinizi buradan selamlıyorum ve umarım siz de beni bu yolda desteklerseniz ve kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. E o halde hadi çok uzatmayalım, videoya geçelim. Tarihte Türkler birçok devlet kurmuştur. Hatta birçok büyük imparatorluklar. Ama hiç düşündünüz mü? Bu büyük imparatorlukları, devletlerin ilki neydi? Bu sormak lazım. İşte Asya Hun İmparatorluğu'ndan gidiyor lafımız. Büyük Çin İmparatoru Çin'i tek bir çatı altına toplayıp büyük bir imparatorluk haline getirmişti. Ancak Çin Seddi inşa ettirmişti bu imparator. Sebebi ise Türk ve Moğol baskınlarını önlemekti. Aa, ve bir Teoman adında bir Türk vardı. Bu Türk bazı Türk boylarını birleştirerek bir devlet haline getirdi. Ve bu devlet de ilk Hun İmparatorluğu oldu. Ancak bu Teoman'ın iki karısı vardı. Bunun biri Türk, biri Çinliydi. Türk karısından olan oğlu Mete, milattan önce iki yüz otuz dördüncü yılda dünyaya geldi. Ancak Çinli karısından da bir oğlu olmuştu. Ancak Teoman Çinli karısının etkisinde alar, kalarak bu Çinli oğlunu tahta çıkarmak arzusundaydı. Mete'ni değil. Ve işte bu da türlere aykırıydı. Mete de tabii ki de e, ne yapsın? Kendi hakkı olan tahtı ele, ele geçirmek için, fethetmek için çalışacaktı. Çünkü o Mete'ydi. Cesur ve güçlü Türk. Ancak tabii ki de bunun için güçlü bir orduya ihtiyaç vardı. Çünkü koskoca sultan nasıl devirecekti? Mete Han şu sözünü söyledi. Benim yanım, benim tarafımda duran benim yanıma gelsin. Ancak babanın, babamın tarafında duran babamın yanında kalsın der ve kendine taraftaşlarını toplar. Bu şekilde güçlü bir ordu kurur. Ama bu ordunun sadakati önemlidir. Sadakatini te- test etmek için şöyle güzel bir hikaye vardır. Ok hikayesi. Ok hikayesi şöyledir. Bir gün Mete bütün askerlerine der ki ben neyi göstersem onu okla vuracaksınız. Ve tabii ki de askerler emredersiniz sultanım diye seslenir. Bundan sonra Mete farklı farklı nesneler gösterir. Ancak sonuncuda parmağını en sevdiği atına doğrultur. Bazı askerler bu atı vurmaya tereddüt eder. Ama Mete Tereddüt eden askerleri vurun emri verdiğinde o vurmak istemeyen askerleri diğer askerler öldürür. Ve artık Mete'nin askerleri sadakat testine geçmişlerdir. Ve Mete'nin kurduğu bu büyük ordu işe yarayacak mıydı? Yaradı da. E, milattan önce iki yüz dokuz yılında o Hun İmparatorluğu'nun başına geçti. Başına geçtiği gün Türk ordularının kuruluş gündür. Peki neden? Çünkü Mete tarihte ilk Türk ve nizamlı ordunu kuran insan olarak bilinir. Mete orduları bölümlere ayırmış, komutanları yerleştirmiş ve ordu güçlü ve sistematik bir şekilde olmuştur. Ve ilk disiplinli ordunu kuran Türk hükümdarı olarak gösterilmiştir. Mete'nin ilk işi tek elden ses çıkmaz deyimini öne sürerek diğer Türk kavimlerini toplar ve tek bir çatı altında birleştirir. Ve bu şekilde Hun İmparatorluğu kurulur. Sonra büyük güçlü bir ordu kurar. yirmi bin Türk'le Çin'e hücum eder. Çin'e Pekin'e kadar ilerler. Ancak Çin'de üç yüz bin asker vardır. Ne yapacaktı? on beş kat büyük bir orduyla savaşacak mıydı? Yoksa kaçacak mıydı? Hayır, savaştı. Çünkü o Türktü. E, Türk dediğin damarında akan kan cesaret ve mertliğin kanıdır. Ve bu şekilde çok güzel bir plan kurdu. on bin askerini etraftaki yerleri kuşattı ve onları gizledi. Ve diğer on bin askeriyle de hücum etti üç yüz bin Çinliye. Daldı ve geri çekilmeye başladı. Çinlilerin gözü döndü ve Hun askerlerini takip etmeye başladılar. Ama Mete Han'ın tuzağına düştüler. Diğer gizlenen Türkler de ortaya çıktı ve düşmanı kıskıvrak yakaladı. Ve artık bundan sonra düşman ne yapacağını bilemez bir şekilde oraya kaçıyor, buraya kaçıyordu. Bu taktik en büyük ve diğer videolarımda da göreceğiniz üzere Turan taktiğiydi. Ve bu en büyük Türk taktiğidir. Mete Han çok büyük bir zafer kazandı. Dillere destan bir zafer. Çin'i hepsini ele geçirdi o birisi yıllarda. Bundan sonra Volga nehrinde olan toprakları ele geçirdi. Ve artık onun Volga'dan Japon denizine olan uzunlukta ve Hindistan'dan Sibirya, Rusya'nın Sibirya'na kadar uzak genişlenen büyük bir imparatorluğu vardı. Ve o çok bir işler başarmıştı. O Türklere büyük imparatorluğu, disiplinli ordunun yanı sıra çok güzel bir fikir vermişti. Tek bir Türk altında birleşerek toplanma fikri. Çünkü kurt farklı farklı yerlerde dağılırken birbirleriyle savaşmaktansa sürü olup savaşsa daha iyiydi. Bu Asya Hun İmparatorluğu'nun da kaderi çok da iyi olmadı.
Mete Han milattan önce yüz yetmiş dört yılında altmış yaşında vefat etse, etse de imparatorluğu bir süre devam etti. O bu otuz beş yılda çok işler başarmıştı ama galiba ondan sonraki insanlar o kadar da iyi işler başaramamıştı. Zaman yüz yıldan, yüz yıldan daha fazla bir süre geçtikten sonra Büyük Asya Hun İmparatorluğu ikiye bölündü. Bir, birisi de bir devlet Çinlerin eline geçirken kalanları da Orta Asya'dan Avrupa'ya göç etti. İşte bu göçe de kavimler göçü denilir. Ve burada Avrupa Hun İmparatorluğu kuruldu. Gelecekte de Çinlere isyan çıkararak Göktürk İmparatorluğu kuruldu. Yani Mete Han bize büyük devlet fikrini vermişti. Ee, o Mete Han'dır. Bu yüzden ona Türklerin atası diyorlar ya.